Sinyora'nın konağı buraya yakın mı sultanım?
Çok yakın sayılmaz.
Tek başına mı yaşıyorlar sultanım?
Oğlu Sakız Adası'nda. Ancak hizmetinde birçok insan var. Fidan hazırlıklı ol. Münasip bir vakit yemeğe çağıracağım. Bizi iyi ağırladı. Karşılık vermek icap eder.
Sultanım, size mektup getirdiler.
Fahriye Hatun yazmış.
Fahriye Hatun kim sultanım?
Diana.
Kıymetli Mahidevran Sultanım. Nicedir vazifemi ifa etmek için bekliyorum. Ancak Şah Sultanımız bunu istemiyorlar. Daha ne kadar bekleyeceğim meçhul. Yüce Sultanım, eğer müsaadeniz olursa eskisi gibi Manisa'ya dönmek ve sizin sadık hizmetkarınız olarak hayatıma devam etmek isterim.
Signora.
Sultanım.
Validem,
Hayırdır? Ne bu haliniz, kötü bir şey mi oldu?
Signora Gabriela'nın gemisi yakılmış. Mevzu ile ilgili malumat vermeye gelmişler.
Hay Allah. Geçmiş olsun Signora.
Sağ olun sultanım. Şehzadem, ben artık müsaadenizle gideyim. Tanrı sizi korusun. Şehzadem. Sultanım.
Aslanım, saraya bu kadar sık gelmesi münasip mi? Bilhassa benim haberim olmadan.
Ondan hoşlandığınızı sanıyordum.
Elbette. Ben hareminde huzursuzluk çıkmasın diye söyledim. Cariyelerinin arasında manasız dedikodu çıkarsa iyi olmaz.
Validem, onu hareme getiren sizdiniz. Ben sadece yardımcı olmaya çalışıyorum. Altında bir şey aramayın.
Sultanım, Şehzade Hazretleri henüz teşrif etmediler.
Öyle mi? Nereye gitti?
Malumat verilmedi sultanım. Taşlıcalı Yahya Bey'le çıktılar.
Geldiğinde haberim olsun.
Hayırlı sabahlar validem.
Hayırlı sabahlar aslanım. Neşen daim olsun. Dün gece yanına uğradım. Yoktun. Sonra yine sual ettim. Geç gelmişsin.
Evet.
Sabahı zor ettim meraktan. Neredeydin gecenin bir vakti Mustafa?
Taşlıcalı'yla dolaştık biraz.